Sıradan bir çocuk olmadığımı biliyorum. Yani tabii ki sıradan şeyler yaparım. Bisiklete binerim, dondurma yerim, top oynarım. Sadece sıradan görünmüyorum. Diğer çocuklara benzemiyorum. Annem eşsiz olduğumu söylüyor ve bir mucize olduğumu. Köpeğim Papatya da aynı fikirde. Ama bazı insanlar mucize olduğumu görmüyor. Yalnızca ne kadar farklı olduğumu görüyorlar. Bazen gözlerini dikip bakıyorlar, beni parmaklarıyla gösteriyor ya da bana gülüyorlar. Hatta arkamdan kötü şeyler bile söylüyorlar. Ama söylediklerini duyuyorum. Bu kalbimi kırıyor. Papatyanın da kalbini kırıyor. Üzüldüğüm zaman astronot başlığımı takıyorum. Papatyanın da başlığını takıyorum. Sonra da fırlat! Yukarı, yukarı, yukarı bulutların üzerinden. Galaksinin içinden geçip Plüton'a kadar ilerliyoruz. Eski dostlarımızla selamlaşıyoruz. Çok uzaklardan dünya küçücük görünüyor. Hiç kimseyi göremiyorum ama orada olduklarını biliyorum. Milyarlarca büyük ve küçük ve genç ve yaşlı insan var. Farklı ırklardan insanlar, farklı yürüyen insanlar, farklı dilde konuşan insanlar, farklı görünen insanlar. Tıpkı benim gibi. Dünya tüm bu farklı insanlara yetecek kadar büyük ve bu güzel bir şey çünkü hepimiz kendimizce farklıyız. Papatya, bence eve dönme zamanımız geldi. Görünüşümü değiştiremeyeceğimi biliyorum. Ama belki, sadece belki insanların bana bakışını değiştirebilirim. Bunu yaparlarsa bir mucize olduğumu görebilirler. Ve kendilerinin de bir mucize olduğunu fark ederler. Hepimiz mucizeyiz. Dünyaya nezaketle baktığında mucizeleri göreceksin. Görünüşümü değiştiremeyeceğimi biliyorum. Ama belki, sadece belki insanların bana bakışını değiştirebilirim. Nazik olmayı seç.